Arkadaşlar lütfen bana biraz waffle hazırlayın. Enid baksana, Jess çizmiş resmini. Ah tabii ya, her şeyi anladım. Waffle yapalım memnuniyetle. Ah ne göremiyorum. Ah anladım. Ben eskrim dersine hazırlanıyordum ama yemek pişirme mücadelesi daha da ilginç. En sevdiğim meyven yaban mersini. Bu yüzden yaban mersinli Nutellalı waffle yapacağım. Bu koku bana çocukluğumu hatırlatıyor. Sanırım Jess yemeğime bayılacak. Büyükanne, waffle'larım için fazladan bir gözünüz yok mu? Anneciğim! <laughs> Şaka başarılı oldu. İkinci jelibonlu gözüme ihtiyacım var. Ama 3 tane daha iyi olur. Şimdi bu waffle'ların sadece tatlı şurubu eksik. İyi ki deneylerden sonra hala temiz bir şırıngam var. Ne kadar da iştah açıcı. Büyükanne, ne var? Waffle'larımı nasıl buldunuz? Aman tanrım! Ay, büyükanne iyi misin? Ah, teşekkürler canım, iyiyim. Tamam, benim hamurum hazır ve waffle demirine dökebilirim. Ne kadar da mis kokulu waffle'larım oldu. Ah, büyükanne deneyebilir miyim? Al bakalım. Teşekkürler büyükanne. Rica ederim. Ben de kremayı waffle'ların üzerine dökeceğim ve onlardan waffle evi yapacağım. Ah, baksanıza bu çok güzel ve çok lezzetli olacak. Ay, gerçekten çok güzel ve çok tatlı oldu. Bravo, aferin. Teşekkürler, mutlu oldum. Ben de rengarenk hamurdan gökkuşağı waffle'ları yapacağım. Eminim ki Jess çok mutlu olacak. Birazcık böyle her renkten ekleyeceğim. İnanılmaz olacak. Ay, ne kadar sıcak ama çok güzel. Şimdi ise bu güzel waffle kalesini kremayla süsleyeceğim. Leziz. <laughs> Baksanıza. <laughs> Böyle boynuzlarım var. Aslında bunlar waffle'lar için kuyruklar ve gözleri de var. Sihir yaptım. Tek boynuzlu at oldu. Nasıl buldunuz? Zeki kızsın Enid, aferin.
Afiyet olsun Jess. Vay canına, bana kocaman bir waffle evi ve hatta sevimli bir tek boynuzlu. Aa, bu ne böyle anneciğim? Bu gerçek göz mü yoksa jelibon mu? Ürkütücü görünüyor. Ama bu jelibon süper. Aa, waffle da çok lezzetli. Şimdi ise bakalım Enid'in waffle'ları nasılmış? Çok tatlı tek boynuzlu atıyor. Kulakları çok lezzetli. Tek boynuzlu, boynuzu da çok iyi. Bu arada waffle'ın kendisi nasıl olmuş? Vay be, evet, rengarenk waffle'lar çok lezzetli. Tamamdır, şimdi bu kocaman waffle'dan ev kaldı. Büyük annem yapmış onu. Çok iştah açıcı görünüyor. Ve tadı. Bayıldım. Büyük anne sen kazandın. Oley, teşekkürler. Büyük anne havalı. İkinci turda bana lütfen şişede jöle hazırlayın. Bu ne böyle? İlk kez görüyorum. Ha, sanırım anladım torunum ne istiyor. En sevdiği jelibonları alacağım. Kalp şeklindeler. Ve onları böyle şişeye dökeceğim. Ah, çok güzel olmalı. Enid, sen jelibona ihtiyacın var mı? Tabii ki, teşekkürler büyük anne. Ben ayıcıkları seçiyorum. Vay canına, ne kadar lezzetli ve parlaklar. Şişinde gökkuşağının tüm renkleri olacak. Güzellik. Tamamdır Wednesday, al bakalım. Teşekkürler. Seçimim ortada. Bu kemik şeklinde jelibon olacak. Şişeye döküyorum. Ve ardından bala ihtiyacım olacak. Ve şimdi ise balı alıyorum. Büyük anne, ver balı. Ya sen saygısızlık yapıyorsun. Hiç de bile, yine de kazanamazsınız. Yine de yaptım bunu. Bir kez daha yapacağım. Ah, ne? Bu dişlerinizi geri tutun. Ay, ya neyse geçti. Büyük annenin dikkati dağılmışken balı kendime alacağım ve jelibonlarımın üzerine dökeceğim. Ah tanrım. Neyse çenem yerinde. Teşekkürler hey. Vay canına, bal mı? Eğlenceli. Hadi ayıcıklar mı içinde yıkayalım. Vay canına, ne kadar güzel. Ay, yemek istiyorum ya. Gerçekten de iyi olmuş Enid. Teşekkürler. Ah, nasıl bitmiş ama hiçbir şey kalmadı. Neyse, şimdi büyük anne daha fazla getirecek. Bir dakika.
Merhaba arılar, merhaba tatlı şeyler. Bu büyük anne sizi ziyarete geldi. Benimle bir parça petek paylaşır mısınız? Teşekkürler. Kızlar, her şey yolunda. Balı getirdim. Sadece bıçakla şişeyi böyle dökmemiz gerekiyor. Ah, ne kadar harika yapıyorum. Tam gereken tazecik bal. Aa, bu neydi? Aa, hayır, gidin buradan. Teslim olun arılar, beni yenemezsiniz. Ay. Anneciğim, alın balığınızı ve gidin. Rahat bırakın bizi. Ah, gittiler. Oley, kurtulduk. Ve jölemiz de hazır. Sadece dondurmak gerekiyor. Bu naneli şekerlerle yapacağım bunu. Tamamdır, işte böyle. Alın bakalım arkadaşlar. Ay, teşekkürler Enid. Teşekkürler. Ah, neredeydi? Ham? Herkes hazır mı? O zaman başlıyoruz. Hazır. Tadam. Vay canına, işte bu, ne kadar büyük şişeler var. Teşekkürler arkadaşlar. Tadına bakalım. Vay canına. Büyük anne çok lezzetli bir tatlı yapmış. Kalpler hep güzeldir. Ancak Wednesday'den gelen jöle her zamanki gibi beklenmedik sürprizlerle dolu. Kemikler korkutucu görünüyor ama tadını sevdim. Bakalım Enid bana ne yapmış. Vay canına. İnanamıyorum. Ne kadar güzel. Bu harikaydı. Enid, sen kazandın. Bu ayıcıklar çok iyi. Ha, duydunuz mu? Vay be, ben kazandım. Kanalımızı izlediğin için teşekkürler. Beğenmek tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. İkinci sezonun arifesinde Wednesday dizisinden hangi kahramanı en çok sevdiğini yorumlarda yaz. Güle güle.